Gençler soruyu okudunuz. Bakın x eşittir 4y artı 1 bölü y eksi 1'miş. X, y iki basamak sayılarını bulacağız. Bunlar birer rakam ve bu kesiri parçalamak çok çok önemlidir bizim için. Şimdi yukarıda y'nin katsayısı 4 olduğu için y eksi 1'in 4 katını alın. Şöyle olsun. X eşittir 4y eksi 4. Ama burada 1 olduğu için eksi 4'e ne eklerseniz 1 yapar. Onun sorusunun cevabı 5'tir. Ve bu y eksi 1'i hem bunun altına yazın y eksi 1 hem de bunun altına yazın y eksi 1. Ve x eşittir buradan 4y eksi 4 y eksi 1'in 4 katıdır. Burası da 5 bölü y eksi 1'dir. Şimdi bizim sorgulamamız gereken y eksi 1'e ne verirsek 5'i böler. Y eksi 1'e bir 1 verirsiniz, bir de 5 verirsiniz. 1 ve 5 verdiğiniz takdirde ne çıkacaktır? X dediğiniz sayı bir 9 çıkacaktır. X dediğiniz sayı bir de 5 çıkacaktır. Ve böylece y 2, y buradan 6 olacaktır. Y 2 iken x 9, y 6 iken x 5'tir. Yani iki basamak kaç farklı sayı yazılabilir? 92 ve 56 olmak üzere 2 tane diyeceksiniz. 2 tane cevabınız B'dir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.